Aşk olmak istiyor gül, gürlük olmak istiyor toprak, deniz olmak istiyor nehir, bulut, yağmur, tohum, başak. Ya insan? Uymuyor puzzle'a, nereye koysak? İhtimal ki bir o biliyor öleceğini. Tik tak, tik tak, ölüme yürüyen ritmik ses. Dört saniyede bir nefes. Sağa, sola, öne, arkaya dönüyor saatin rotarı. Rötarsız bir geminin güvertesinde. Bir süngü gibi göğsümde saklı, gidenlerden kalan yanıtsız soruların ördüğü kısır döngü. Usuma vesayet eden ilahi bir yasa, anlatsa bana anlam aramanın anlamsızlığını, çekip çıkarsa beni, bitse bu tasa. Ah, nasıl bir şey! Ölüm ve ölümden sonraki. Heh, yaşamayı bildik de sanki. Hey ölüm, hey! Hey çürük şey! Tanrı'nın ontolojik kanıtı, dünyanın öznesiyim ben. Daha ne duruyorsun orada? Çekil önümden.